Başardım. Tam da pes edeceğim. Ama hiçbir şeyde pes etmek istiyorsanız pes edin. Ya da pes etmeyenler oyunu bitirirler. Ve bu oyun bitmiştir. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün zorluk tablosu oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Bu adamlar büyüyüp duruyor. Aa, biz neredeyiz böyle? Ben neredeyim arkadaşlar? Ben düz gidiyorum galiba. Bakın. Bakın düz gidiyorum değil mi? Güzel. Düz gidiyorum bence. Arkadaşlar bu doğru galiba. Ben düz gidiyorum. Herkes oraya gidiyor. Aslında ben düz gidiyorum değil mi arkadaşlar? Oo. Bence düz gitmiyorum. Aşağıdan bakın. Büyüdüm. Minnacık oldum. Oo, minnacık olarak gidiyorum. Başardık. Aşağı düştük. Bunlar kocaman olması gerekiyor. O yüzden kocaman oldum arkadaşlar. Çok büyüğüm ben. Hiç kimse beni yemez. Ben bir devim.
Wow.
Mama. Arkadaşlar şimdi burayı küçük olarak geçmeye çalışacağım. Ah! Olmadı. Normal. Böyle geçeceğim. Böyle geçilir. Geçtim. Arkadaşlar ben nasıl geçeceğim? Küçük oldum. Kafamı kesmişler. Gidiyoruz. Aşağı atladık. Aa, kocaman bir şey olacağız galiba burada. Oo, kocaman olduk. Böyle gideceğiz. Gitmeye çalışıyoruz. Delikten atladık. Küçücük bir şey zaten. Oo, tırman. Tırmanamıyorum. Normal boyut. Gidiyoruz. Başarabileceğiz mi bilmiyorum. Oo, çok güzel. İyi. Oo, arkadaşlar ölmüyor. Yeah.
Heh. Öbür adam arkada. Ben onu çok kolay geçtim arkadaşlar. Bu da çok kolay. Sanki zormuş gibi arkadaşlar. Değil mi? Hepsi kolay gibi bir şey. Ölmeyeyim de kazanayım. Çok öldüm ama yine de. Dediğim zaman öldüm. Çünkü neden? Ağzımı açıp duruyorum. La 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 la. Hadi kazan. Kazanacağız bunu. Yapacağız. Zor bir şey değil. Arkadaşlar. Yaptım. Bu ne? Kocaman mı olacağız? Bir de yine. Evet, kocaman. Benim dediğim gibi kocaman oldu. Şimdi de kendi boyutumuza geldik. Gidiyoruz. Geçemiyorum. Şimdi geçiyorum. Koş. Bu. Bu normal boyut değil bu. Bununla gidelim. Öldüm ama. Arkadaşlar kocaman olup duruyorum. Küçücük olup duruyorum. Minik adam, küçük adam. Bir minik adam olalım. Küçük adam olalım. Yani büyük adam. Oo, çok güzel. Çok güzel büyüdüm. Şimdi boyut. Gidiyoruz böyle. Arkadaşlar çok zormuş. Herkes bir turu yenip duruyor. Arkadaşlar çok zor bir şeymiş ya. Bunu yapmasam. Yapsam herhalde. Biliyorum. Burada minik adam oluyor. Minik adam geliyor. Minik adam. Minik adam da ölüyor. Herkes öler burada. Ben biliyorum arkadaşlar. Burada burası en zor level diyebilirim. Zor olduğundan. Bunu da yapamam ya. Arkadaşlar bunu yapamayacağım. Yine de yapacağım. Bunu yapmam gerekiyor. Kocaman bir şey olacağım o yüzden. Buna bile ölüyorum. Ne olarak geçeceğim? Bilmeye çalışıyorum. Arkadaşlar. Bu ne lan? Ben bu arada ters gidiyorum galiba. Ya da öyle değil. Ben öyle düşünüyorum. Ters gidiyorum ben. Arkadaşlar ben ters gidiyorum. Buradan da galiba.
Arkadaşlar buradanmış. Ha. Arkadaşlar buraya da yapacağım. Ah. Kocaman ol. Ah. Biraz daha da büyü. Oh. Gidiyoruz böyle. Kendi boyut. Kendi boyutuma dönüştü. Ah. Duvar beni yakalayacaktı. Yakalamasın arkadaşlar. Kızgın duvar aynı değil mi? Kızgın duvar geliyor. Burada nasıl zıplayacağız? Bunu yapan helal olsun. Bunu yapana helal olsun. Gerçek diyorum. Arkadaşlar bu çok zor ya. Hepsi çok zor. Ben hepsine göre diyorum. Yeşile bastım. Arkadaşlar bu haksızlık değil mi? Sayılmıyor. Arkadaşlar yeşile basarak ölüyorum. Sayılmaz. Vay. Arkadaşlar bu nasıl zıplama ya? Anlamadım. Küçük olarak. Küçük olarak olmaz. Demek ki biraz büyük olmamız gerekiyor. Büyük olsa da olmuyor. Hadi devam. Koş. Hadi arkadaşlar. Hua. Çok atlamamız gerekiyor burada. Gideceğiz uzaylıya. Uzaylıya gideceğiz. Uzaylıya merhaba yapacağız. Oo, aya göreceğiz. Güneşi göreceğiz. Ha arkadaşlar dediği çok saçmaydı. Her yere hükmedeceğiz. Ha. Başarmaya çalışıyorum burayı. Bir dakikadan başaramıyorum. Sonunda ölüyorum hem de. Çok saçma ya. Arkadaşlar sonunda ölünmez değil mi? Bazıları sonunda ölüyor. Oyundan çıkmak istiyor. Neden? Çünkü bu oyunu bir daha haftalarca geçiyor. Hala oynamak istemiyor. O yüzden. Ben bile oynamak istemeyeceğim artık bunu. Ama yine de oynayacağım. Çünkü güzel bir oyun. Sevdim. Oo yaptım ya. Arkadaşlar yaptım, güzeldi.
En başa gitmek istemiyorum. Çok kötü olurum. En başa gitmeyeceğim arkadaşlar. Çok kötü olurum çünkü. Küçücük bir şey olacağım ben. Hı? Arkadaşlar her yerde ölüyorum. Ben de benim adımı Noob koysak bence iyi olur Noob. Bilerek aşağı atladım. Ha. Güzel bugün. Küçücük bir şey oldu. Bebeğim ben. Arkadaşlar küçük olduğumdan bebeğim aşağı uçuyorum. Bebekler aşağı uçmaz. Yalandan uçar. Ha! Bu soru komikti bayağı. Aşağı atlayıp duruyorum. Gitmiyor çünkü. Bir daha oynamasam mı? Yok, oynasam. Oh, hayır, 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 oh my god. Arkadaşlar, bu bence çok sürebilir. Ya. Bu nasıl bir şey ya arkadaşlar? Anlamadım. Arkadaşlar, çok zormuş burası da. Oh, burası zormuş. Burası bitmeden çok. Arkadaşlar bu sayılmaz. Aşağı atlıyorum. Çok kötü. Çok fena olacağım. Patlayacağım bomba gibi. Suratım bomba oldu bu arada. Bu arada suratım patlayacak size diyeyim. Çok kötü olacak. Arkadaşlar sonuna da ölmez. Ah. Büyük küçük. Küçük olacağım burada. Arkadaşlar bu da hiç sayılmaz. Ben saymıyorum. Siz? Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar bence burası sayılmaz. Çok kötü. Çıldıracağım. Bağırayım mı arkadaş? Yok bağırmasın. Bağıracağım. Bağıracağım. Ne olacak ki? Bakın şimdi. Beni kurtarın. Tabii. Bağıracağım çünkü. Uzaya bakıyorum. Yıldızlar görüyorum başımda. Rüya görüyorum.
Arkadaşlar burası en zor, en zor, en zor yer. Öyle diyeceğim, en zor yer çünkü. Gerçek diyorum, en zor yer. Bazıları yapabiliyor. Ben hiç yapamıyorum. Küçük. Küçük olamıyorum. Arkadaşlar burada kalacağım galiba. Çukurlarda, güzüllerde, buzlarda kalacağım. Üşüdüm arkadaşlar, dondum. Kışıllara gitmedim mi? Donmadım mı? Güzel mi? Hala donmadım mı? Dondum kaldım. Arkadaşlar buzlarda kaldım. Kışlarda kaldım. Kış ne zaman bitiyor? Aa, buzlara gitmedim mi? Ne zaman gideceksin? Buz gibi oldu. Buz gibi. Arkadaşlar size bir şey diyeyim. Birisi kıyafetimi çaldı. Noob yaptı birisi beni. Sayılmaz. Bir de büyük küçük olmaya başlıyorum. Olmuyor. Ben aşağı uçarım. Noob ben değilim. Asıl sizsiniz o noob. Heh, kendi halime gelin. O nasıl bir şeydi arkadaşlar. Noob oldum. Bildiğiniz gibi. Noob'u bilen varsa. Noob kıyafetini bazıları giriyor. Bazı oyunlarda görüyorum. Ya arkadaşlar sona gelemiyorum değil mi? Bir de çok kişi oynuyor da. Ama ben bir tek en yapamadığım yer burası olabilir. Ama yine de yapmam gerekiyor. Yaptım! Başarı! Da yaptım! Çok rahatladım. Buzlara kışıllara geldim. Üşümedim mi? Minik bir şey oldum. Koy. Yandım. Öldüm. Burası çok zor. Böyle gitmem gerekiyor. Buzullara gelmedim mi? Kaç gün geçti gelmedim mi?
Sesini açmamışım oğlum ya.
Hayır, açık ya. Arkadaşlar burayı yapmaya çalışacağım. Ya yapamazsam? Ya yapamazsam? Yapacağım yine de. Yaptım. Bütün her yeri sıra sıra yapıyorum. Ah. Bunu da yaptım. Hepsini yapa yapa gidiyorum. Çok güzel gidiyorum. Arkadaşlar üşümem gitti. Buzlarda, kışınlarda kalmıştım. O nasıl bir şeydi ya? Arkadaşlar burayı da yapmasam güzel olur bence, değil mi? Ama burayı da yapmam gerekiyor. Ona göre kafam küçük. Ya artık yapsam şurayı, değil mi arkadaşlar? Oo! Yapabilir miyim yoksa yapamam mıyım? Söylersiniz ya da söylemezsiniz. Ben bilmiyorum. Ya yapmaya çalışacağım ya da burada bitiririm. Aynı yerde ölüp duruyorum. Koş. Arkadaşlar bu nasıl bir şeydir? Sıcaklara geleceğim, sarı olacak. Ölüp duruyorum. Çünkü ben iskelet. İskelet adamlar, insanlar ölünce iskelet. Ha. Kemik yani. Arkadaşlar aynı yerde ölüp duruyorum. Değil mi? Hadi de böyle gideriz. Aşağı atladım. Buradan da aşağı atlanmaz değil mi? Yapacaktım, yapacaktım. Burayı da yapamadım. Arkadaşlar yapmam gerekiyor. Yoksa mahvolacağım. Mahv. Duydunuz mu? Yoksa duymadınız mı? Başaracağım. Arkadaşlar burayı da başarırım belki. Ya da başaramam. Ben bilmiyorum. Ölüp duruyorum. Bu nasıl bir şeydi ya? Aa.
Küçük olarak geçmem oraya gerek. Küçük de geçilmiyor. Büyük olarak da geçilmez. Heh. Geçtim. Geçemedim. Yapıyorum. Vay be. Başardım. Tam da pes edecektim. Ama hiçbir şeyde pes etmek istiyorsanız pes edin. Ya da pes etmeyenler oyunu bitirirler. Ve bu oyun bitmiştir. Ama oyunu bitirdiğinizde ne verdiğini çok istiyorum. Sonda da ne verdiğini bilmiyorum. O yüzden sona gitmeye çalışacağım. İyi. Aa, yanlış. Çok zor. O yapamıyor. Yapmaya çalıştım. Arkadaşlar geçtim ama öldüm. Ya. Arkadaşlar burada da ölünmez. Ha. Aşağı atladım. Aa, en başta da ölünmez. Burada da ölünmez değil mi arkadaşlar? Bu oyunu bitiren ne verdiğini çok sevecek. Ben öyle sanıyorum. Oyun bitince çok güzel bir şeyler vardır sonunda. Ben öyle düşünüyorum. Bu oyun zaten parkuru çok var. Yapabilen, bence yapabilen Robux alıyor. Öyle düşünüyor. Ya da öyle değildir. Oh. Tam da öleceğim değil mi arkadaş? Arkadaşlar! Bu nasıl bir şeydir? Çıldıracağım. Ha. Tam zıplayacağım zaman hem de. Bu nasıl bir şey?
Burayı da yaparsın. Ha, yaptım. Burası çok kolay. Niye öldüğünü anlamadım. Neydi ölünecek bu? Oo! Rahatladım. Sıcaklara geldim. Sarılara geldim. Kışlar da bitti. Oh be. Sıcaklarda artık güzel. Sıcaklara geldim işte. Oh be. Rahatladım. Sıcaklara geldim. Arkadaşlar şimdi de bir şey soruyorum size. Şimdi de yanmaya başladım. Tişörtümü çıkaracağım. Çok yandım. Burası da çok sıcak bir şeymiş. Yandım. Her yerim yandı. Zıplamaya çalışıyorum, olmuyor. <laughs> Atlıyorum, aynı yerde ölüyorum. He. He. Oluyor, oluyor. Burada ölünmez, ölünür. Küçük olarak yapacağım. Küçükle oluyor mu bakacağım. Yapmaya çalışacağım küçükle. Küçükle olmuyordur. Kendi boyutumla yapacağım. Kendi boyutumla olmuyor. Azıcık bir şey küçük yapayım. Ah. Azıcık bir şey yapsam bile. En azıcık. En azıcık belki olabilir. Böyle. Arkadaşlar bu da zormuş. Ne zormuş. Zorluk da zor. Başarmaya çalışacağım ama yine de. En zor yerleri başaracağım. Huh, öleceğim. Tam da küçük atladığım yerde değil mi? Arkadaşlar çok uzun gidiyor bu da. Burası da yapılmıyor. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu kadar yeter. Ve bay bay.